Chat müthiş ya. Kim o beş yüz k kaşar? Rengar. Orman döneceğim ama bot lane. Lan yoksa benim ormana mı dönecek bu?
Yok. Döneriz döneriz. <laughs>
Annen elimde simgesi var bak, bir de bak ben ayar oldum şu an ha.
Annen elinde.
<laughs>
<laughs> Annen elinde.
Sana aşığım anlasana.
<laughs>
Invite hadi.
Invite mı? Davet atın oğlum.
<laughs>
<laughs> Amına koyayım salağa yürü ya. Ya ille dersen.
Sikim doğru gitsin şu hayatta.
Amına koyacağım ya.
Bir sikim <laughs> doğru gitsin. Ha şimdi anladım ben.
<laughs> Amına koyacağım ya.
<laughs> Ulan lan tavuk Galio geldi ama. Galio yürü lan.
<laughs> Yürü lan. Kalıyor yürü.
Tavuk.
Amına dört M S'in var amına yürüsene, ben yirmi M S'le oyun oynuyorum amına. Aha.
Lan oğlum hadi lan. Lan ne kaçması oğlum, yürüyün lan.
Lan vurun lan şuna lan. Lan slow'u çekiyor lan.
Aha.
Ayara yedik. Aha. Ignite atarım. Ignite atarım. Oo fena sat. Bombastik. yirmi daha vurdum kral.
Tamam.
O ne lan? Aa.
Aha. Abi ben oynarım, her türlü oynarım ben.
Sana, sana, sana atlayacak. Gerizekalı sana atlayacak. Mehmet yapacağın işi sikeyim.
Abi yük. Oğlum gidin, ben yük alıyorum.
Oğlum salak mısın? Bizimkiler oynamıyor diyorum. Duymuyor musun beni? Aha.
Oynamasın oğlum, ben yük alıyorum.
Benim flash gitti amına koyayım. Öldüm bir de. Ya Mehmet yapacağın iş.
Allah Allah çıkın. Tavuk bak Galio tavuk çıkın.
Ya abi. Takım sattı. Kayıp satış.
Sen sattın amına.
Amına. Sen sattın amına koyayım. Galio falan bok atmayın. Amına oyna, oynarım, oynarım oynarım diye çıkıyor amına.
Yo ben yük olmaya girdim, çık.
<laughs>
Oğlum ben öldüm, ne çıkması?
Elim de gitti ya Mehmet yapacağın iş ya.
Ağlama oyna. İki olacağım hemen bir bu.
Oğlum at avrat at avrat sihirdar büyüsü oğlum, sen bilmiyor musun bu kanunu?
<laughs> Jungle masmavi bak.
Anlamazsın abi kral.
Ben şuraya bir gideyim bakayım bir hemen bir. Yük alacağım daha abi hadi. Hadi lan.
Yone yok bu arada. <laughs> Haberiniz olsun.
Tamam Rengar'a dön. Vur lan vur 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 kapıya vurun amına koyayım.
<laughs> Vurun abi.
Tamam baba kaçar, baba öldü.
Baba tamam. Baba aldı yükünü, devam.
<laughs> Aynen öyle. Sikeyim ben.
Yarıya geldi mi?
Gelmedi daha çeyreğinde de ben nasıl jungle döneceğim amına
<laughs> Ya sen yapacağız.
koyayım. Atayım.
Ben bota gidiyorum kral.
Vallahi ben de bu canla geliyorum bura.
Dur kral bekle. Ben bir W basayım.
Hadi.
Gel dedin geldik kral.
Oyna oyna oyna, vur kapıyı, vur amına koyayım. Ananı sikeyim, ben öldüm herhalde. Ha ölmedim. Çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi. Bu arada farmları alalım kanka.
Ya benim Ignite oldu gelen ya sizin amınıza <laughs> koyayım ben.
<laughs>
Ben gidiyorum amına. Allah'a emanet.
Hadi görüşürüz Spider-Man. Aa, vampiri alalım.
Yengeç.
<laughs> Ben de farmım beş amına koyayım.
<laughs> Gerizekalı. Tamam kardeşim en hızlı sen dönüşüyorsun ya, sakin ol.
<laughs> Bu gram otuz üç lira atılmıyor amına koyayım, kesemeyeceğim yoksa. Abi üç gang attım, bot hala ölüyor, ben ne yapayım? Bir de Roam geldi bir de.
Bir de Roam attık harbi amına, bir de ben geldim yani üstüne. Kral bizim takımda bayağı büyük sıkıntılar var onun geliyor.
<laughs> Aa Ambessa da gitti. Abi Ambessa gank gel şey invade'e gelmediği için kaybetti, yapacak bir şey yok. Çek kanka redime çek, redimi de alsınlar dönerken oradan.
<laughs> Yo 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 yo.
<laughs> Vallahi.
Aha.
Aha geliyorum.
Aha. Şu dibinde durma da gideyim kanka.
Aha Disney shit. Geldim geldim geldim.
Oldu kadar play like this.
Aha lan bizim Ambessa'nın pıttığına giriyorlar, yürü.
<laughs> Bana bak dalga mı geçti ya bir dakika.
<laughs>
Yavarı vururum.
Ah lan Karabaş.
Lan.
Yalnız bu Karabaş kaçmasın, bu Karabaş başka bir Karabaş.
<laughs> Bu iyi Karabaş.
<laughs> Of Yone combo mu yoksa? Neler diyorsun?
sekiz yüz K.
Aa sen neye gitti?
Aa öldüm.
G G.
Öldüm. Öldüm. <laughs> Hop dodge. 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 <laughs> Of. Ya kanka vallahi bitirdiniz lane'imi ya. Ya yapacağınız ya.
Ben ne yaptım amına?
Flash'ım yokken kesti bir tur. <laughs> Tamam mı? Bir de canım yokken geldim lane'e. Bir de orada kesti. Ya kral vallahi var ya zararsınız ya.
Şu X P'leri alayım da. All the guy is ey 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 ey. Aa lan ne oluyor lan, ne oluyor lan?
Soruyor iyi misin ayıpsın ya. Ne oluyor lan? Kapattım kapşonumu.
Oğlum bu adam yine öldü amına.
Kapşonu, kapşonu kapattım. Bu ne demek biliyorsun?
Ambessa görüyor diyor.
Oynarım.
Ben de görüyorum.
Oynarım demek. Oynarım demek. O ne lan? Dönme. Aa, aa yanlış adama attım ama.
Tamam ben de onu attım. Yürü yürü yürü.
<laughs>
<laughs>
Arkadan nasıl geliyor? Nasıl geliyor?
Ananı.
Şunu öldür. Öleceğiz yoksa.
Abi nasıl? Abi vurma gözünü seveyim.
Kral ben kaçtım vallahi.
Lan niye itiyorsun adamı?
Oğlum bizim bot niye buraya geldi abi? <laughs> Oğlum bu nasıl maç?
Aa!
Oğlum bu, ne, bu nasıl maç? Bu nasıl maç?
Çıkın çıkın tavuk kalıyor çıkın.
<laughs> Yeter abi. Kral <laughs> ben fena topuk bildiğin gibi değil. Ama çok eğleniyorum. Kaybetsek de umurumda değil.
Vallahi ben de çok eğleniyorum şu an. Kayn ananı sikeyim. Lan ben ne yaptım amına koyayım?
<laughs> Lan şuraya al, şuraya al. Midi al Vayne. Ya salak. Taktım kapşonu.
Bas W'ne.
Kapşonu taktım.
Tak kapşonu ben de açtım.
Ka- kapattım kapşonu.
Aa ulti açtı.
Oo, kaçıyor mu?
Oğlum atlasana bana. Ananı sikeyim atlama.
<laughs> Salak ya, bu çocuk ya. Yardım edin amına koyayım.
Of Vayne'in sıçra. E atsa da keserdi onu.
Al kral. Yattım amına.
Eyvallah. E mid lane gitti amına koyayım.
Yöne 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 deldi kuleyi deldi.
<laughs>
<laughs> Bizim bot niye tapa koşmuş amına?
Harbi amına koyayım ne yapıyorsun? Oh çok et yuttu. Abi dur lan bana mı geliyorlar yoksa? Ananı sikeyim abi yardım.
Kapşonu taktım kapşonu. Ne demek bu biliyorsun, ölüm demek. Ama kime ölüm amına? Sana ölüm.
Q bile atamadım.
Oğlum senin mavi...
Yalnız
Oğlum yardım edin de oynayalım lan.
abi Vayne mavi mi aldı report. W. Oh. Gel lan amını sikeyim gel. Abi ısıracak mı beni dur.
Nom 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 nom. <laughs> Nom nom nom.
Oo Darkin'e dönüştüm baba baba firar.
Ya Darkin'e dönüşeceğim diye var ya, bütün oyunu deldin geçtin ya.
Ee, bizde de böyle.
Mehmet ben kapşonumu takıyorsam bil ki orada ölüm kokusu var.
Ha yani ben öleceğim.
Yok ikimizden biri ölecek.
<laughs> Altı olamadım daha amına koyayım ya.
<laughs>
Oha altı oldum.
Oo paşam kazandık oyunu.
<laughs> Lan bana atlar dedim atlamadı ya. Özürlü almıyorum. Vayne'in ananı sikeyim. Dive yedim herhalde.
Kral öldüm galiba. Ne dedin lan şu?
Olur öyle şeyler ya. Az da sen öl ne olacak ama.
Mehmet kapşonumu kapattım. Bu ne demek?
Bu dört dörtte dört vermek demek.
Dörtte dört demek. Dörtte dört demek.
Aha yürüyün amına.
Merhaba hello. Oh kapattım adama.
Tam illa geri dönecek bu.
Lan oğlum dönene kadar kestim.
<laughs> Sen orada.
<laughs> Salak. Oğlum ne salak adamsınız ya. Ne salak adamsınız kardeşim ya. Vallahi yem ettiler gene beni abi. Masalara meze oldum gene amına.
Aha. Aha oyun bit oyun aldığımız yer. Oyun aldığımız yer.
Bu ne amına koyayım? Ay yedi kere dip abi.
Oyun aldığımız yer aynen kardeşim.
<laughs>
<laughs> Şu an aldık oyun.
Lan ben oğlum gelsene de lan takım. Şşş.
Ben dönüyorum kral. Geliyorum.
Ben
Kapşonumu taktım, ölüm demek bu. Bu ölüm demek.
ben mi gireceğim Galio?
Ben mi gireceğim hacı? Onu
Valla Nasus da geliyordur, ben bir tırstım ya, ben kaçar.
ben ne güzel dönüyordum oğlum. Beni niye kaldırdınız uykudan ya?
Nasus şey Galio be şeyimi korudu. Yani şeyimi derken ee, neydi lan onun adını unuttum amına koyayım.
Terbiyesiz misin oğlum sen, ne istiyorsun?
Gromp'u neydi? Ha, onu korudu işte ya, siktir edin. Dayı bize baksana amına koyayım. <laughs> Alfa Team.
<laughs> Örgüt müsünüz oğlum? Niye üç kişi dalalıyorsunuz?
<laughs> Alfa Team. Sikici tayfa.
<laughs>
Gel şu Nasus'a gidelim ya.
Ya Mehmet yapacağın işe sokayım kanka ya.
Ananı sikeyim, yardım edin.
<laughs>
<laughs> Üç kişi peşimde orospu. Şş, bırakın lan beni.
Mehmet beni ipten indirmesen bir şey yok. Rengar ulti attı öldürdü.
<laughs> Lan oğlum sen lan şunu. Şş.
Kral ben şu çallara totem atayım da ne olur ne olmaz.
Lan sikeyim ben öldüm ya.
Mehmet kapşonumu taktım. Ölüm şu anda oraya doğru yürüyor.
Kapşon taktığından öldüm.
Evet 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 evet. Kesin ondan abi. Evet abi ondan. Kral ama sen çok vuruyorsun ya.
Hadi geldim, ölüm geldi.
Ölüm geldi. Oyna.
Hadi bakayım.
Ölüm geldi ama ben yarı canım olsun.
Ölüm ölüm gitti. Rakip kendini açtı.
Aa rakip gerçekten açtı kendini.
Rakip geliyor. Ana sikeyim ben de öldüm.
Kral rakip.
Allah.
<laughs> Ultisi yok, ultisi yok, ultisi yok.
Kaç.
Rengar'a erkeklik yapıyordum.
<laughs>
Az daha.
Hala erkeklik yapıyorsun gibi ama biraz.
Ultisi yok.
Alacak mı? <laughs> Gerek var mı?
<laughs>
<laughs>
Kral E'si beş yüz vuruyor adamın. Nasıl istiyorsun?
Dakika yirmi çarpı item'ım var. Ay sikeyim ya.
<laughs> Aha hain. Oo hain pusu, hain pusu. Bak bak bizimkilere bak, bizimkilere bak.
Oha.
Oo. Fena sal.
Aa Yone.
Evet. Evet buraya gelene ölüm kusuyoruz kral.
Hadi bakayım. Ama o totem de öyle.
Totem var orada. Olmaz sevmem.
Ananı sikeyim, W kaçırdım.
Allah cezanı vermesin Mehmet.
<laughs>
Ne yapıyorsun kanka?
Olur öyle şeyler, sıkma ya. Boş ver.
Ya Mehmet senin ya böyle canını Ulti? Ulti. Ha, ulti yok ki. Oo.
Hadi lan Ambessa. Devam et lan Ambessa. Vur pıttın amına koyayım.
Of. Kazandık maçı bu arada by the way.
Bu arada by the way, by the way, bu arada by the way.
Bu arada by the way. Oo.
Alın abi baronu, siktirin gidin.
Word abi Word. Ya bunları düşündüğümüz için öldük.
E, e güzel abi.
Biz bunları düşündüğümüz için öldük.
Aynen öyle. Oynadığım en iyi eğlenceli maçlardan biri ya. Ben çok eğlendim.
Abi abi evinde bardak yok mu? Niye sürahiden içiyorsun? Sana ne kardeşim?
Benim evimdeki bardak senin evinde yok. Hayvan evladı.
<laughs> Mehmet ölüm okumaya gidiyorum gene.
<laughs>
Dıkşın dıkşın. Anlarsın ya.
Anlamam mı? Dur ilk ben öleyim o zaman.
<laughs> Sen böyle değil.
<laughs> Geliyorum geliyorum geliyorum.
Hayır yapma ama ya.
Aa ya.
Ya kanka E'yi bozdu ya.
Ananı sikeyim, ulti bastı. Aa!
Salak niye kaçmaya çalışıyor herhalde. Hadi Vayne. Klik klik sağ tık sol tık sağ tık sol tık haydi. Oğlum Rengar ölmüyor ki.
Rengar ölmüyor ya.
E'yi bozmasa ben fena dönerdim ona biliyor musun?
Bilmem mi?
Kral. Kral var mı bırak kral.
<laughs> O neydi?
Bu oldu bir şey. Ama kanka ben yemek yemeye gidiyorum. Bu tekten sonra karnım hala nasıl aç bilmiyorum ama ben yemek yemeye gidiyorum.
<laughs> Bir evin tipi daha geldi oraya. Ananı. Ben tek yemeyeyim bir ya. Allah'ım bot şey lan oğlum yardım et lan, bir de gidiyorum, bir de gidiyorum, bir de gidiyorum, bir de gidiyorum. Lan hava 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 kulaç lan hava hava hava. Vallahi bir C alayım ya. C adamdır, C alalım bir tane. Aha bizim adamlar fight atıyor, hemen geliyorum. Çok iyisin. S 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 S.